Melek mi o? Eyo eyo eyo, yüzyılın aşkı geliyor.
Serdar Ortaç'a dava şoku. Son günlerde Sinan Akçıl'la yaptığı Eyyo şarkısıyla gündemde olan Serdar Ortaç, ünlü aranjör Emrah Karaduman'la mahkemelik oldu. Emrah Karaduman, aranjesine imza attığı Söyle Nereye Kadar adlı şarkının 25 bin lira tutarındaki ücretini ödemediği iddiasıyla Serdar Ortaç hakkında icra takibi başlattı. İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'nde duruşması görülen davada Emrah Karaduman'ın tanıkları dinlendi. Aranjörlük yaptığını belirten tanık Enver Gönen, Serdar Ortaç'tan Emrah Karaduman'a iş teklifi geldi. 2 haftalık iş yapıldı ve Serdar Ortaç'a e-postayla şarkı teslim edildi. Serdar Ortaç, WhatsApp'tan çok güzel olmuş baba, kısa zamanda ödeyeceğim diyerek işi beğendiğine dair mesaj da çekti. Ancak ödeme yapılmadı dedi. Serdar Ortaç maddi sıkıntıda mı? Serdar Ortaç'la Emrah Karaduman'ın 25 bin liraya anlaştığını anlatan aranjör Enver Gönen'in mahkemedeki ifadesi ise ortalığı karıştırdı. Aranjör Gönen, Serdar Ortaç'ın maddi sıkıntıda olması nedeniyle parayı ödeyemediğini bildiğini söyledi. Mahkeme, Ortaç'ın tanıklarının dinlenmesi için duruşmayı erteledi.
Kanatsız o, melek mi o? Eyo eyo eyo, yüzyılın aşkı geliyor.
Oysa bir dönem kumar alışkanlığı yüzünden 50 milyon dolar servet kaybettiğini itiraf eden Serdar Ortaç ise son günlerde maddi sıkıntıları yerine rol aldığı 4 reklam filmiyle birden konuşuluyor. Ünlü popçu geçen aylarda önce eşiyle bir inşaat firmasının reklamında oynadı. Daha sonra bir tur şirketi ve hemen peşine bir alışveriş kartının reklam filmi için kamera karşısına geçti. Geçen haftaysa Serdar Ortaç, ünlü bir markanın soğuk çay reklamı için yine eşiyle beraber oynadı.
Bozuk para var mı Serdar?
Var.
Teşekkür ederim.
Eşinden Serdar'a internet yasağı.
Aramızda bir sürü düşman var, sürünen kör var ve bakan kör var. Yanımda aşkı bilen sensin, hak eden sensin, sana borcum var.
Öte yandan Serdar Ortaç'la eşi Chloe hakkında ilginç bir iddia da kulaktan kulağa yayılıyor. Buna göre kumara tövbe ettiğini söyleyen Serdar Ortaç, sürekli internette bahis sitelerine girdiği için eşiyle karşı karşıya geliyor. Chloe bu yüzden eve internet bağlanmasına bile karşı çıkıyor. Serdar Ortaç'ın bu kez cep telefonuyla internete bağlandığını gören Chloe hemen eşinin başına dikiliyor ve onu sürekli kontrolü altında tutuyor.
Bana göre aşk yok hayatta, bana göre insan, sana göre Sevmek cennetse bana göre.
Evet. Yani. Yani
Şimdi Emrah Karaduman'a şarkı alıyor. Olayın başlangıcı aslında orası. 25 bin lira değerinde.
hmm,
Ve şarkıyı da beğendiğini söylüyor Serdar Ortaç. Ve bu 25 bin lirayı ödemeyince de olaylar şey oluyor. Büyümeye başlıyor. Şimdi ama Serdar Ortaç'ın 25 bin lirayı ödemeyecek bir ekonomisi olduğunu zannetmiyorum.
tabii.
Zaten o yüzden de mesele acaba yeniden oyuna mı merak sardı, oyuna mı para harcıyordu? Çünkü 4 tane reklamda oynadı Serdar Ortaç ve bence son dönemdeki en üretken dönemini yaşıyor. En çok da para kazandığı dönemi yaşıyor bence.
Zaten çok çok iyi para kazanıyor Serdar.
Evet yani.
O yüzden de bu Serdar'ın mali durumunun kötü olduğunu falan söylemeleri saçmalık olmuş. Ama ödememesindeki neden, yani niye ödemek zorunda o çocuğun parasını Serdar, onu anlayamadım hala. Jest olsun diye mi?
Şarkı şey almış ya, aranje almış.
Aranje parası.
Aranjesi tabii, aranje almış. Aranjesini yaptırmış şarkının. Aranje içinde para vermesi lazım Emrah Karaduman.
Ara, Emrah Karaduman bu Asena'nın, ay, şeyin, Aleyna'nın.
Kaça anlaşmışlar? 25 bin. Aleyna'nın.
Ha, Aleyna'nın aranjörü.
Evet.
Ona şey şarkısının aranjesini yaptırıp parasını mı vermemiş?
Şarkı aranjesini yaptırıyor. 25 bin lira diyor.
Ha,
Aranjeyi çocuk da şarkıyı gönderiyor. Aa diyor baba diyor çok güzel olmuş ya beğendim falan diyor yani. Hani işi beğenmedim falan da yok.
evet.
WhatsApp mesajlarında var bu.
Ha, tamam.
Dolayısıyla bu parayı ödemiyor 25 bin lira aranje parasını.
Kullanmış mı o aranjeyi acaba?
Kullansın kullanmaz. Bir anlaşma yapmışlar. Belki de kullanacak ya da kullanmayacak.
Kullanmazsa ödemek zorunda değil. Yani aranjeyi mesela bir sürü insana yaptırabiliyorsun, değil mi?
Bu albümde yok.
Beğenmediyse mesela aranjeyi, albümüne koymadıysa niye vermek zorunda? Ben onu anlamadım.
Ama çok güzel olmuş. Kısa zamanda ödeyeceğim diyerek işi beğendiğine dair bir mesaj atmış.
Kısa zamanda ödeyeceğim, çok güzel olmuş olabilir ama aranjeyi albümde kullanmadı ise ne olacak?
Evet.
O zaman da ödemek zorunda değil. Çünkü yaptırırsın mesela birçok insana, mesela bir şarkıyı bir sürü insana şarkı sözü yazdırıyorsun. Veyahut da aranje yaptırıyorsun. Çünkü güzel, beğendiğin de oluyor. Sonra ama bir başkasının aranjesini kullanıyorsun, onunkini kullanmıyorsun.
Peki abi öyle bir şey olabilir mi ya?
Yaptırıyor, herkes öyle yapılıyor yani. Şimdi mesela gönderiyorsun, aranjesini yapıyor birisi. Bir tane şarkının birkaç versiyonu da yapılıyor mesela.
Sizin müzik piyasasında böyle dönüyorsa olay yanmışsınız biliyor musun? O aranjörler falan yanmış.
Niye? Niye?
Mesela dizi sektöründe de olur. Dizi sektöründe diyelim ki bir hikaye var. Değil mi? Bir aşk hikayesi bilmem ne.
Evet. Ha.
Bunun senaryosu yazılacak. 3 aşağı 5 yukarı kastla. 4 tane senariste gönderirsin.
Evet.
Bunun bana senaryosunu yazın diye. 4 senariste gönderdin mi?
Evet.
Yapımcı bakar ya da kanal neyse.
Evet.
Bakar bunlardan 4'ünden bir tanesini seçer. Ama diğer üçünün de parasını son kuruşuna kadar öder.
Aynen öyle.
Ne şimdi o zaman bir aranjeyi yaptırayım 20 kişiye.
O
He?
E?
20 kişiye yapın bana aranje diyeyim. İstedim beğeneyim. Geri kalan 19 tanesini ödemeyeyim.
O zaman her şarkı için koyacağın <laughs> albüme 20 tane şarkı sözünü, herkes ayrı 20 tane şarkı sözü parası öde, 20 tane aranje parası öde. Öyle bir şey olmaz ki.
O zaman doğru aranjörle çalış.
Ona bazen bak, bazen bir şarkının dokusunu mesela en iyi aranjörü abi diyor ki bu buna yapamamış, bu aranjör buna yapmış diyorsun mesela. Bazen öyle olabiliyor yani. Belki böyle bir şey mi acaba diye soruyorum.
Ya işte bilmiyorum. Ya da şu olur mesela. Ya eğer albümde kullanırsam 25 bin liranı veririm. Ama beğenmez kullanmazsam 5 bin liranı veririm. Neyse gibi bir şey olmasa. Ya adam aranjeyi yaptır yaptır parasını verme.
Niye?
Oh ne ala memleket.
Ne ya yap ama yani beğenmediysen almak zorunda mısın?
He. Şimdi
Bilemiyorum yani, eğer albüme koyulmayan bir şarkıysa ödemek zorunda mı? Ben bilmiyorum, zannetmiyorum.
yani bir emek varsa ortada bir onun karşılığı olması lazım.
İyi de tamam da Allah Allah, yani güzel yapamadıysan olacak veyahut da hoşuna gitmiyor veyahut da daha iyi birisine yaptırdıysa, iyi bir şey yaptırdıysa ne olacak, onu sana soruyorum.
İşte
O zaman 10 kişinin aranje parasını verse bu adamlar, iyi para alan adamlar.
10 kişi aranjeyi niye yaptırıyorsunuz? Yani dedi, iki tanesi iki kişiden alırsın verirsin.
4 tane aranje yaptırttım.
Ya da işte dediğim gibi kullanırsam
50 milyar veriyorsun bir aranjeye o zaman.
kullanırsam veririm 25 bin lirayı dersin.
İşte kullanırsa verir, kullanmazsa
Ama kullanmasa da vermesi lazım. Neyse tabii ki bu mesele şeye bağlanıyor. Acaba sen interneti kestirdi evden dedikoduları çıkıyor Chloe ile ilgili. Çünkü işte cep telefonundan, bilgisayardan oynuyormuş Serdar diye. Hala iddialar dönüyor Serdar Ortaç'la ilgili ama daha önce Chloe'nin kendisini bu işi bıraktırdığı, bu kötü alışkanlıktan uzaklaştırdığını falan açıklamıştı Serdar Ortaç. Umarım öyledir yani. Umarım öyledir.
ha, yani evdeki interneti kapattırıyor çünkü laptop'tan gece oynuyorlar.
Aynen gece.
Biliyorum o sıkıntıları ama şöyle, Serdar bu saatten sonra da bu işten kendini sıyırmazsa herkesin bir dönemi var. Herkesin para kazandığı dönemi var, yaşı var, her neyse. O kız da onu bırakıp gider. Ben Serdar'a söylüyorum buradan.
Evet.
Ona nasıl olsa medya takipten gider bizim şeyimiz. Ondan sonra bu kız onu bırakıp gider. Para da biter. Ondan sonra en kötü zamanlar başlar. Eğer böyle bir şey varsa.
Aynen.
Sakın Serdar, şu anda çok iyi bir zamandasınız.
Çünkü bak aynen çok iyi zaman.
Güzel gidiyor her şey.
Bak aynen EO şarkısı da şimdi biz ne kadar gülsek şey yapsak falan da ya böyle söz mü olur falan da ama bence bu yazın çok konuşulacak şarkılarından bir tanesi olacak.
Sakın yani. Konuşulacak başka bir şey, dinlenecek başka bir şey ama.
Dinlenir de çalar da. EO EO 100 yılın aşkı çalar bak bu. O beachlerde falan filan görürsün şimdi Bodrum'da yazın.
Peki bu Serdar mı söylüyor bunu, anlamadım. Sinan mı söylüyor?
Beraber söylüyor, düet yapıyorlar. Bak bu da Miami'de, daha yeni Miami'ye gitti. 2 akşam önce.
Yazık olur yani kumara mı?
Aynen Miami'ye gidiyor. Miami'de konserler veriyor.
Orada reklam filmleri oynuyor, ev alıyor falan filan. Dolayısıyla bunların hepsini inşallah ikinci kez aynı hatayı yapmaz.
Orada aranjörün maddi durumu iyi değil, o yüzden veremedi demesi de çok çirkin bir şey bu arada. Sana böyle bir şey mi söyledi? Maddi durumum, öyle bir mesajlarda öyle bir şey mi var? Maddi durumum kötü, param yok, o yüzden mi ödeyemiyorum dedi. Ne kadar çirkin bir şey. Öyle bile olsa senin bunu mahkemede söylemen, ifşa etmen de çok çirkin bir şey. Hani aynı dersin ki ben bunu yaptım, o bunu albümde kullanmadı ama kullansa da kullanmasa da bana bir para ödemek zorunda falan gibi bir şeyin olabilir. Ama Serdar Ortaç'ın parası yok demen, onu itibarsızlaştırmaya çalışman da hiç güzel bir şey değil. O zaman hiçbir sanatçı seninle çalışmaz yarın öbür gün. Öyle özel, hani belki de böyle bir şey yok, sen atıyorsun yani adamı itibarsızlaştırmak için.
Evet.
Bunlar güzel şeyler değil yani.
Serdar'dan Miami'den dönünce öğreneceğiz detayları.